Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle tuzak gücünü alacağız. Evet, hemen dükkana doğru gidelim. Evet arkadaşlar, geldik bakın. Sonra tuzak gücünü alıyoruz. Tuzak gücümüz burada. İki tane tuzak koyma hakkımız var. Bunu da koyacağız. Arkadaşlar şimdi alıyoruz. Oyun da başlayacak birazdan. Oyun başlamak üzere. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, tuzak gücünü kullanacağız şimdi. Evet bakın. Yanımda çok kişi doğru arkadaşlar. Herkesi keseceğim. Aa, anne abi. Abi kesme. Çat çat çat. Arkadaşlar kestik. Bakayım tuzak gücü nasıl bir şeymiş, çok merak ettim arkadaşlar. Bakın bir tane koyuyorum. Uf, çok mükemmel. Arkadaşlar onlar tuzağı görmüyor. Mesela koydum ben bir tane. Mesela bekleyelim burada, acaba kim gelecek? <laughs> Katil bulacağız. Ben şerif değilim ama katil çok merak ediyorum. Kim? Katil kim? Şu yandan gidiyorum, katil bu taraftan. Ah! Ah yakalandım. Oh, tuzağa düştüm. Çok ballıyım. Kart. Ahaha, nasıl da kestim arkadaşlar. Çok burayım ben. Ahaha. Abi. O ne ya? Oradan bir şey duydum, ses geldi. Şerif Burak iş başında. Şerif Burak diyorum ya. Şerif bir çocuk. Aa! Kart. <laughs> Yine bunu da kestim. Bu ne güzel bir tuzakmış ya. Vallahi herkesi yakaladı. Son bir kişi kaldı arkadaşlar. Arayalım bakalım. Sonra. Evet arkadaşlar, yine şuradan bir atlıyoruz. Hop bir de. Arkadaşlar uf, elimden düştü. Evet arkadaşlar, şuraya tuzağını koyduk. Bakalım kim gelecek. Şuraya arkaya doğru saklanalım şurada. E şu, şuradan bakalım bakalım. Kim gelecek çok merak ediyorum. Ah, rah, rah, rah. Abi ya şuradan gidelim. Aa, tuzağa yakalandım. Ve bıçak fırlatacağım birazdan arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet, bıçağımı fırlattım. Ve arkadaşlar Victory. Victory aldım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu kadar yeter sizinle oynadığımız tuzak gücünü kullanma özelliği. Bir dahaki videoda acaba ne yapacağız? Yorumlara yazın. Görüşürüz.